Konuğumuz bekleniyor. Bakalım konuğumuz Birol Genç gelecek mi? Oo. Şak şak. Evet. Yeni gelenler. Niye gelmiyor kimse ya? Niye gelmiyor? Yeni gelenler hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Yayın daha güzel gözüküyor. Ben size söyleyeyim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Kardeşim hoş geldin. Samsun Çarşambalıyız. Eyvallah kardeşim, hoş geldin. İtalyan mafyaları gibiyiz baba. Gülizar. Aleykümselam Gülizar. <clears throat> Senin de moderatörlüğün gitti Gülizar. Sağ ol, hoş geldin. Senin de moderatörlük gitti Gülizar. Gülizar'ım. Almanya sevgiler. Senin yaş kaçtı kız? Merhaba kardeşim, hoş geldin. Gülezer, senin yaş kaçtı? Sağ koca buldum. Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Gülezer, sana koca buldum kız. Ben mi diyor Hiranur, merhaba. Sağ ol kardeşim, hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Almanya'ya Gülizar'ı koca veriyoruz. Almanya'ya hayırlı uğurlu olsun. Gülizar, seni Almanya'da tertibimle evlendiriyorum. Senin yaş kaçtı Gülizar? Yeni gelenler hoş geldiniz. Ne kocası diye. Evlendireceğim daha seni. Bekar, bekar değil miydin sen? Gülizar. Ne kocası diye. Hoş geldin kardeşim, merhaba. Arkadaşlar.
Şu Tırık YouTube kanalına desteklemiyorsunuz ha. Vallahi desteklemiyorsunuz. Ne kadar sevenlerimiz var. İnsanları ben de çok seviyorum. Ama beni desteklemiyorsunuz arkadaşlar. Size gücendim var. Bak beni de birileri söylüyor. Size çok kırgınım yani. Vallahi kırgınım. Ne katıllara katılıyorsunuz, ne hediye gönder, ne orada bir dünya destek vermiyorsunuz. Maalesef olamıyorum diyor. İşte olacaksınız işte. Arkadaşlar bakın. Yabana atıyorsunuz. Tertip nerede bizim ya? Niye ne oldu? Atın beni diyor. Gülezer niye atalım seni ya? Aleykümselam Nehir. Hoş geldin. Oh. Sağ koca bulduk diyoruz. Atın beni diyor. Atarız Gülezer, sıkıntı yok. Demek ki evlenmek istemiyor. Hay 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 hi demiş amına koyayım. Oğlum Müslüm dedik sana. Selamun aleyküm. Selam yazacaksın. Selam. Hi. Yenile kanal diyor. Nasıl ekran kocaman lan? <clears throat> Oğlum ekran kocaman nasıl küçük? Şu an kocaman ekranda konuşuyorum. Beni kocaman görmüyorsunuz mu ya? Nehir beni şu an kocaman görünmüyor mu? Şu an ekran geniş. Ekran geniş görmüyorsunuz sen beni. Madyo atıldın oğlum. Nasıl küçük ya? Nasıl küçük arkadaşlar? Ekran nasıl küçük? Yayın arkadaşlar.
Allah Allah. Bu da bir oldu. Ne adamsın ya. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar konuk olacağım yayına. Merhaba merhaba arkadaşlar. Yayın gözüküyor mu net? Ben büyük ekranda takılıyorum. Hoş geldiniz. Hoş geldin kardeşim. Merhaba.
Nehir, asker arkadaşım gelecek ya. Hoş geldiniz arkadaşlar. <coughs> Yeni gelenler hoş geldiniz. Ben de büyük ekran. Sizde nasıl ekran? Merhaba. Arkadaşlar hoş geldiniz. İyi, asker arkadaşım gelecek şimdi, katılacak. Yayını iki kişi olarak açtım şu an. Şu an yayın nasıl Nehir? <clears throat> Asker arkadaşım gelecek şimdi. Artık istek alıyoruz. Şu an nasıl? Bende geniş ekran, bayağı geniş gözüküyor. Ekran çok büyük şu anda. Bende geniş ekran, bayağı geniş yani. Hiç olmadığı kadar geniş. Sende nasıl Nehir? Ya yanlardan darını boş ver. Bende şu an gayet ekran geniş. Yeni gelen hoş geldiniz.
Evet, yeni gelenler. Normal yayın açayım ben ya. Arkadaş o şeyi kurana kadar.